Filistin konusunda yaptıkları protestolar, özellikle bunun yasaklandığı, kırmızı halıda ya da filan törende, filan toplantıda bu konuya dikkat etmek için yaptığı hareketler tabii ki çok güzel, tabii ki çok yaratıcı. Ama genelde sanatçıyı takdir etmemize yarıyor. Özne teşkil etmiyor Filistin burada, sanatçı özne oluyor. Aslında tabii ki kutluyorum bütün ve çok ilginç buluyorum Türkiye'de ya da dünyada bu konuda yapılanları ama bir araya gelinmesi lazım. Asıl yapılması gerekenin peşine düşelim. Tek tek sanatçılara aferin ne kadar duyarlıymış, ah zaten ben de onu çok beğenirim diyeceğimiz yerde özne hep Filistin olsun. İnsanları evet çocuklar ölüyor diye bir anda ajite edip, bir anda hüzne boğup, bir anda öfkelendirerek aldığımız şey Twitter ya da Instagram üzerinden yeniden gönderimler. Bunun Filistin'e de bir yararı yok, kimseye bir yararı yok. Bu milyonlarca milyonlarca kez tekrar aynı fotoğrafı yollasak kimseye bir yararı olmayacak. Mesele orada tabii ki çocukların ölmesi ama asıl mesele çocukların ölmesine neden olan yıllardır bitmeyen ve bir kangren halinde bugün yaşamakta olduğumuz ve böyle giderse yarın ölmeyen çocuklar büyüdükten sonra yaşayan İsrailli çocuklar, yaşayan Filistinli çocuklar bütün dünyada bu konuda birbirlerine sadece o coğrafyada değil, o coğrafyadan gelen insanların başka coğrafyalarda da bitmeyen bir zulüm olacak bu. Bu çocuklar, hayatta kalan çocuklar büyüdükleri zamanda. Zaten öyle oldu. Bu çocukların ebeveynleri de çocuktular. O çocuklar da Filistin meselesiyle büyüdüler. Onların anne babaları da bu meseleyle büyüdüler. İşte sorun bu. Dolayısıyla evet, hayatını kaybetmiş bir çocuğun fotoğrafı çok etkileyici, çok öfkelendirici, çok üzücü. Ama asıl mesele Filistin meselesi. Eğer bu konuda kendi insanımızı, birbirimizi bilinçlendireceksek Filistin sorunu üzerine bilinçlendirelim. Çocuklar yaşasın diye bağırmak tabii ki çok güzel. Tabii ki gerekli. Tabii ki bir işe yarayacaktır. Ama biz yaşasın Filistin diye bağırmalıyız. Yaşasın Filistin. Ve bu kahrolsun soykırım diye bağırmalıyız. O zaman işte bir işe yarıyor yaptığımız şey. Sadece bir soykırımı kastetmiyoruz o zaman. O zaman şu anda bu soykırımı gerçekleştirenlerin uğradığı soykırıma da karşı çıkıyoruz. Kahrolsun soykırım dediğimiz zaman, bu bir daha olmasın dediğimiz zaman. Ama bunun adresi sokaklar. Bunun adresi evler, rahat ortamlarımızda tekrar bir yeniden gönderim değil.
Bunun yolu sosyal medyadan bilinçlenmek değil. Bunun yolu en azından gazete okumak. En azından bunu dijitalde de yapabilirsiniz, gazete okuyabilirsiniz. Bunun yolu zaten şu anda bu konuyla ilgili yapılan belgeleri izlemek, belgeselleri, haberleri izlemek, bu konuda duyarlılık böyle bir şey. Biraz önce koyduğu bir bu tatilde ne kadar çok eğleniyoruz fotoğrafının ardından kahrolsun soykırım fotoğrafı ne kadar tutarlıdır ki aslında? Hiç değil. Sosyal medya doğru adres değil. Kimsenin bir anda öfkesini dindirecek ve biraz önce bahsederken şimdi tamamen o konuyu unutacak bir hareket içinde olmasını istemiyoruz. Gerçekten bir hareket içinde olmasını istiyoruz. Bence sosyal medya doğru mecra, doğru alan, doğru toplanma yeri değil. Orada insanları rahat ettiriyoruz. Onların vicdanlarını rahatlatmasını sağlıyoruz. Nasıl sağlıyoruz? Zaten çok dolaşımda olan bir fotoğrafı tekrar göndererek telefonu açıp bir anda öfkelenebileceği çocuk ölümleri ya da bir slogan, bundan bir anda öfkelenerek, saniyeler içerisinde öfkelenerek, saniyeler içerisinde acı hissederek ama yine saniyeler içerisinde bunu tekrar göndererek telefonu kapatan bir insan için Filistin meselesi bitmiş oluyor. Yaşamıyor, sürdürmüyor. Peki nasıl sürdürülebilir? Bir toplum bir konunun peşine nasıl düşer? Ortak bir anlayış, ortak bir ses nasıl yaratılır? Bunun yaratılacağı yer sosyal medya değil. Bunun yaratılacağı yer sokaklar. Bunun yaratılacağı yer toplantılar. Bunun yaratılacağı yer gösteriler. Bugün ben de bir sanatçı olarak buradan bir çağrıda bulunabilirim. Bütün sivil toplum kuruluşları, hiçbir siyasi görüş ayırt etmeden bütün partiler, insanları temsil ettiğini iddia eden, söyleyen sivil toplum kuruluşları, partiler, siyasi görüşler insanlar, bütün hepsi aslında ortak ve açık bir çağrı yapmalı. Sokaklara çıkılması lazım. Belli noktalarda açık ya da kapalı salonlarda buluşulması lazım. Ben zaten davet edildiğim yerlere gidiyorum bu konuda. Gitmeye de devam edeceğim. Çünkü herhangi bir fotoğrafı yeniden göndermek yerine sosyal medyada asıl orada bulunmamın bir değeri olacağını anlıyorum. Sonra Türkiye'de partiler üstü bir durum olması lazım. Tek bir görüşün bu konuyu sahipleniyor gibi olmaması lazım. Bu konuda filanca partinin filanca adreste yaptığı yürüyüşe katılmak, toplantıya katılmak, konferansa katılmak değil. Herkesi bir araya getirecek organizasyon olması lazım. O yüzden de Farklı partiler bu konuda görüş birliğinde olmalı. Bir kereliğine değil, bir kereliğine bir açıklama yapma değil. En önemlisi zaten bu konuyu hep gündemde tutmak. Gündemde tutmak. Ve eğer biz evet, herkes bu konuda çok duyarlı ama duyarlılıklarını gösterecekleri bir adres önermek lazım. Dolayısıyla ben sosyal medyada şu adreste buluşuyoruz, şu adreste isyanımızı haykırıyoruz, şu adreste bu konuyla ilgili konuşuyoruz. Bu hem biz büyükler için önemli hem de çocuklarımıza dünyada olanlara seyirci kalmamanın ne demek olduğunu göstereceksek ilk önce bunun acı fotoğrafını tekrar göndermekle sınırlı kalmayacağını göstermemiz lazım. Sadece Instagram'da ya da Twitter'da herhangi bir şeyi repost ederek bitmiyor bu iş. Çocuklarımıza da gösterelim. Aynen ebeveynlerinin ya da ebeveynlerinin ebeveynlerinin daha önce sokaklarda Filistin konusunda nasıl bağırıp çağırdıklarını gösterelim. Filistin eskiden beri sol bir meseleydi ülkemizde. Bugün bir sol parti sahip çıkmıyor. Başka bir parti sahip çıkıyor. Niye? Niye partiler üstü olması gerekmez mi? Solcuların bu konuda konuşması, bağırıp çağırması gerekmez mi? Onların her gün bir şeyler yapması gerekmez mi? Zaten sağın ya da solun olduğu bir konu değil bu. Hep birlikte karşı çıkılması gerekiyor ve gençleri de bu konuda bu duyarlılık ya da bu siyasi bilinç zaten bizim yeni nesillere göstermemiz gereken bir şey. Şimdi sanatçı duyarlılığına geldiğimiz zaman da sanatçıların tek tek kimi kreatif hareketler yap, sanatçıların bunu göstermesi, bütün dünyada, büyük organizasyonlarda bu konuyla ilgili protestolara izin verilmediği yerler, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da bir sanatçının kreatif bir şekilde, ilginç bir şekilde protestosunu göstermesi bana sorarsanız büyük bir işe yaramıyor. Kimseyi de bilinçlendirmeye yaramıyor. Sadece o sanatçıyı tebrik etmemize yarıyor. Orada bizi Filistin meselesine göndermiyor o hareket. O kişinin ne kadar ilginç, hoş bir şey yaptığına götürüyor ve o zaman biz Filistin meselesini düşünmüyoruz, çocukları düşünmüyoruz, ölen insanları, soykırımı düşünmüyoruz. O sanatçıya aferin diyoruz, burada bitiyor. Dolayısıyla sanatçının ödevi nedir? Sanatçı eğer diliyorsa bir yürüyüşe katılabilir, diliyorsa bir organizasyona katılır, diliyorsa herkesle birlikte bağırıp çağırır bir vatandaş olarak. Eğer burada bir sanatçı olarak davranmak istiyorsa kendi sanatının yollarıyla bunu yapar. Mutlaka sanatçılar kendilerini tavır almak zorunda hissediyorlar. Ama bu zorundalık diğer insanlardan farklı değil ve sanatçının ödevi sanatını icra etmektir. Sanatı yoluyla anlatmaktır. Sanatının imkanlarıyla, fırçası ya da gitarı ya da sahnesi ya da notalarıyla. O zaman bu sanatçının özgür iradesi, sanatçı bu konuda sesini çıkaracaktır mutlaka. Ama biz onun üzerine baskı yapamayız. Ey sanatçı, bak şu sanatçı konuşuyor, sen niçin konuşmuyorsun diyemeyiz. Bu konuda sanatçıyı linç etmeye de kalkışmamalıyız. Onların özgür iradesiyle. Bütün sanatçılar bir otosansürle davranıyorlar. Eğer kendileri bunun bilincinde değillerse onların yapım şirketleri ya da menajerleri devreye girip bunu yapıyorlar. Sanatçı sürekli havadan sudan bahsetmek zorunda kalıyor ya da kendi hikayesini anlatmak derdinde. Bir süre sonra bütün toplumun göz önünde olan sanatçılarına baktığınızda ne kadar içi boş konuştuklarını görebilirsiniz. Çünkü onlar tembihlidirler bu konuda. Ya menajerleri ya yapım şirketleri, son oynadıkları filmin, son oynadıkları dizinin yapım şirketi bu konuda bunları tembihlerler. Ve siz de bu sanatçılara bakıp şöyle düşünürsünüz. Ya bunların hepsi mi gerizekalı? Hiçbir konuda düşünmezler mi bunlar? Sadece kendilerinden, aşklarından, tatillerinden mi söz ederler? Bu konuda niye endişe edilsin ki? Yani yaşasın Filistin dersem siyasi bir davranışta bulunmuş olurum. Çocuklar ölmesin dersem insani bir davranışta bulunurum. Bu ne saçma bir şey. Zaten siyasi bir davranışta bulunmak insanidir. O yüzden insanlar siyasi davranışlarda bulunurlar. Yaşasın Filistin demek ayrıca da ne kadar siyasi olabilir? Bu konuda endişe edecek ne vardır? Ben katıldığım bir gecede ben yumruğumu kaldırıp yaşasın Filistin dedim. Çocuklar demedim. Çocuklar dememe gerek yoktu. Zaten o çocuklar büyümüş çocuklar, büyüyecek olan çocuklar, hiçbir zaman büyüyemeyecek olan çocuklar Filistin dediğiniz zaman. Ve aslında sanatçılar da ya da toplum önündeki insanlar da böyle bir konuda ses çıkardıkları zaman, protesto ettikleri zaman endişelenmelerine de gerek yok. Bu onlara bir siyasi kimlik getirmiyor. Tarih boyunca yazarların, ressamların, müzisyenlerin soykırımı protestosu onlara bir siyasi kimlik giydirmedi. Bundan korkmamalı sanatçılar. Korkmalarına da gerek yok. Çünkü biz onların zaten işleriyle, ürünleriyle seslerini duyurduklarını, protesto ettiklerini biliyoruz. Ve sanatçılar için zaten uygun bir giysi değildir siyasi giysi. Çünkü bugün bunu protesto edersiniz, bu siyasi görüşün yanında bunu yaparsınız, yarın bir başka siyasi görüşün yanında olabilirsiniz. Sanatçılardan biz parti militanı olmalarını, herhangi bir görüşü milite etmelerini, onun savunucusu olmalarını ısrarla beklemiyoruz zaten. Ha, kendisi arzu ederse evet. Ama onun dışında sanatçı sesini çıkarabilir. Bu da toplumun bu konuda nasıl bir araya gelebildiğini gösteriyor. Biz Gazze konusunda hepimiz bir aradayız. Picasso'nun İspanya İç Savaşı'nda yaptığı meşhur tablosu aslında Picasso'ya bir siyasi kıyafet giydirmedi. Ama o resim bir siyasi protesto olarak tarihe geçti. Hem siyasi tarihe geçti, hem resim tarihine geçti.
Bir soykırım yüzünden konuşma yasağı getirmek, yeni bir soykırımdan söz etme yasağı getirmek anlamına geldi. Bu da yeni soykırımlar yaratacak. Çünkü insanlar öfkeleniyorlar ve insanlar en kötüsü niçin öfkelendiğini ve ne yapacağını, nasıl bir yol tutacağını bilmeden öfkelenmek. İşte burada sağduyu, burada bilinç önemli. Bu yüzden Filistin'le ilgili bilinçlendirmek önemli. Politik doğruculuk aslında bir toplum içerisinde en azından sözel olarak kimi kesimlerin aşağılanmasını ya da yok sayılmasını engellemek ve insanların birbirlerini bu konuda uyarması meselesidir. Bir süre sonra bir dil yasağı haline gelir, konuşma biçimi yasağı haline gelir. Daha terbiyeli olmaya değil, daha duyarsız olmaya doğru bir itiliştir bu topyekün. Ve zaten bu konuda uyarıldı insanlar. Yani birisinin toplumsal kuralları, bir arada yaşama kurallarının bu kadar peşine düşmesi, bu konunun polisliğini yapması, bu konunun jandarmalığını yapması aslında kendisinin o toplum içerisinde bir yer edinme çabasından başka bir şey değil. Dolayısıyla ben böyle görüyorum politik doğruculuğu ve insanlığın başına bir bela olarak görüyorum. Politik doğruculuk dediğimiz şey politik ikiyüzlülük aslında. Çocuklarımız bu ikiyüzlülüğe alıştırıyorlar. Onların da bugün ebeveynlerini politik doğruculukla uyardıklarını görüyoruz. İşte şöyle deme, böyle deme, şöyle isimlendirme, burada bunu söyleme diye ebeveynlerini uyarıyorlar. Ama ebeveynlerinin de onları, o zaman sen de bu ikiyüzlülüğe alışma, gerçekten hangi konuda ses çıkarılması gerektiğini, hangi konuda susulmaması gerektiğini öğren demesi gerekiyor. Aslında dünyada önemli düşünürler, sosyal araştırmalar yapan insanlar daha 2000'lerin başından beri bütün dünyayı yazdıklarıyla, çizdikleriyle uyarmaya başladılar. Ben yazar, oyuncu olarak sahneye koyduğum oyunda bundan söz ediyorum. Bu politik doğruculuğun aslında nasıl riyakarca bir şey oldu. Bu aslında bir yandan dünyadaki bütün bu zulme geçit verirken bir yandan insanların iç soğutması, vicdan rahatlatması ama bir yandan da bakın ben ne kadar demokratım. Bir yandan bütün bu mezallimi yaratan sistemin içinde güle oynaya, bayıla bayıla yaşamaya devam edip işini kaybetmemek için ses çıkarmamak, orada uygun olmadığı için ses çıkarmamak. O zaman bırakalım bu kibarcık halleri, bırakalım bu demokratımsı halleri, gerçekten ses çıkarılması gereken konuda korkmadan ses çıkaralım.